Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki okullara ben de okula gidip geldim hemen size video yapmak için. Hmm, dediğim. Bugün sizlere e, okulu ilk öğrenci tiplemelerini göstereceğim. O zaman videoya geç. Sabah okul servisinde çok enerjik olan o kişi. Günaydın. Günaydın. Ne haber? Ne haber dedim, duymadın galiba. Ya sus ya, ne bağırıyorsun? Duyuyoruz seni. Niye bağırıyorsun ya? Manyak. Ne haber dedim, niye konuşmuyorsun? Dilsiz. Bak seni gebertirim seni. Saçımı yoldun kız gerizekalı. O kadar da düzleştirdim.